İsminden anlaşılacağı üzere babalar ve oğullar arasındaki kuşak farklılıklarından oluşan, bir önceki neslin bir sonraki nesli anlamamasını anlatan bir kitap aslında. Ama Rus edebiyatında nihilizmin temellerinin atıldığı ve ilk anlatımlarının yapıldığı kitap olarak da kabul ediliyor. Şimdi nihilizmi size uzun uzun anlatmayacağım ama hiçbir şeyi kabullenmeme durumu olarak en basic anlatımı bu şekilde olabilir sanırım. Pazarov diye bir karakter var kitapta. Kitaptaki bu karakterin üzerine kurulu aslında birçok anlatım. Nihilizmin de kurucuları gibi görebileceğimiz bir karakter Pazarov. Bana sorarsanız tamamen narsist, ne istediğini bilmeyen genç bir manyak. <laughs> Yani ben kitabın birçok noktasında böyle yazdım hatta Pazarov karakterini. Kitabı okuyanlar bu konuda ikiye ayrılabilir. Birileri Pazarov'u çok sevip bir kısımda yani böyle irite olup nefret edebilir. Ben irite olup nefret eden kısımdayım. Arkady diye bir karakter var. Pazarov'un arkadaşı. Aynı zamanda öğrencisi olarak da görülüyor. Arkady de yani gençlerin her şeyi kabullenme, işte bir şeylerin arkasından gitme, işte ben bir şeyleri başaracağım dürtüsünden dolayı Pazarov'un arkasından gittiğini düşünüyorum.